Bazı yerler vardır. İçinde yaşayanların ruhlarını, fısıltılarını saklar. Görünenin ardındaki karanlık sırlar gizlidir. Gecenin sessizliğinde çocukların çığlıkları duvarların arasına yankılanır. Bugün size Avustralya'nın en korkutucu terk edilmiş yerlerinden birini anlatacağım. Saint Joseph Yetimhanesi. Bir zamanlar umut ve kurtuluş vaat eden bu bina, şimdi unutulmuş acıların ve açıklanamayan karanlık olayların merkezi. Burada yaşayanlar sadece çocukların değil, tüm insanların vicdanını sarsan sırlar içeriyor. Ben Berkay Atlas, İyi seyirler. bin dokuz yüz on iki yılında inşa edilen Saint John's Yetimhanesi dışarıdan görkemli ve umut vadeden bir yapıydı. Katolik Kilisesi'nin himayesindeydi, kimsesiz çocuklara yuva olacaktı. Ancak ilk yıllarından itibaren bazı tuhaflıklar baş göstermeye başlandı. Çocukların ifadeleri gizlendi. Velilerden gelen şikayetler yetimhane yönetimi tarafından bastırıldı. Bazı çocuklar düşmanca davranışlara maruz kalınca ailelerine geri verildi. Ancak yetimhane yetkilileri bunu asla kabul etmedi. Yerel halktan bazı rahipler ve rahibelerin çocuklar üzerinde gizemli ritüeller yaptığını fısıldıyordu. Bazı geceler binada yükselen garip dualar ve ayin sesleri duyuluyordu. Peki yetimhanenin içerisinde ne yaşanıyordu? O zamanların birkaç eski çalışanı ve yetimhane çocuklarından kalan yazılı tanıklar yaşananları gözler önüne seriyor. Çocuklar günlerce aç bırakılıyor ve susuzluk çekiyordu. Gece nöbetleri nedeniyle çocuklar uykusuz bırakılıyordu. Kimsenin göremediği yerlerde, özellikle bodrum katında çocuklara yönelik korkunç uygulamalar yapılıyordu. Birçok eski çocuk gece yarısı sessizce binanın bodrumuna indirildiklerini, orada kutsal sayılan ancak gerçekte ne olduğunu asla anlayamadıkları ritüeller yaptığını anlattı. Yetimhane tarihindeki en karanlık sır kaybolan çocuklar. Resmi kayıtlarda ailelerine geri verildi ya da başka kuruma nakledildi diye geçen birçok çocuk aslında hiçbir zaman bir daha görülmedi. Yerel gazetelerde bile bu kayıplara dair haberler çıktı. Ancak her seferinde yetimhane yetkilileri iddiaları reddetti ve bu haberler bastırıldı. Birkaç cesaretli gazeteci çocukların aslında kaçırıldığını, kötü amaçlarla kullanıldığını ya da öldürüldüğü yönünde gizli raporlarda bulundu. Ancak kilise ve yerel yönetim bu iddiaları komplo olarak nitelendirip soruşturmaların önünü kesti.
Yetimhanede çalışan eski rahipler ve rahibelerin isimleri yıllar içerisinde skandallarla anıldı. Bazıları çocuklara cinsel istismarda bulunmakta suçlandı. Diğerleri ise gizemli tarikat ayinleri düzenlemekle itham edildi. Bazı eski çalışanların anlattığına göre yetimhanenin gizli bir bölümü vardı. Bu bölümde rahipler güç ve koruma amacıyla karanlık törenler gerçekleştiriyordu. Yerel halk arasında en çok konuşulan hikaye ise Kara Ayin adı verilen gece ritüeliydi. İddiaya göre bu ayinde çocukların ruhları ele geçirilmeye çalışılır, korkunç bağırışlar ve fısıltılar binanın içini doldururdu. bin dokuz yüz seksenlerin sonunda yetimhane kapandıktan sonra bir grup araştırmacı eski yetimlerin ve çalışanların bulunduğu bazı günlük ve mektupları ortaya çıkardı. Bir çocuğun günlüğünde çarpıcı bir satır yazıyordu. Bizi izliyorlar. Gözleri her yerde. Gece kalkıp bodrumda kaybolan arkadaşlarımızın çığlıklarını duyuyorum ama seslerini duyan yok. Korkuyorum. Çok korkuyorum. Başka bir günlüğe göre ise bu gece beyaz elbiseli bir çocuk gördüm. Gözleri boştu ama bana yardım etmemi istedi. Ona yaklaştığımda elini tuttum ve buradan çıkmamız lazım dedim. Yetimhane arşivlerinde birçok çocuğun aniden kaybolduğu resmi kayıtlara geçse de dosyaların bir kısmı bilinmeyen nedenlerle kayboldu ya da zarar gördü. Bazı araştırmacılar bu ölümlerin ardında örtbas edilmiş cinayetler olduğunu öne sürdü. Özellikle bin dokuz yüz kırk ve bin dokuz yüz ellili yıllarda kaybolan on beş çocuğun ölümleri şüpheli bulundu. Yerel polis raporları yetimhanede yaşanan bazı olaylarda çocukların yaralanması veya ölümüyle ilgili ifadeleri gizlediğini gösteriyor. Artan basın baskısı, medya haberleri ve kamuoyundaki korku nedeniyle bin dokuz yüz yetmiş sekizde Saint John's Yetimhanesi kapatıldı. Ancak kapıların kapanmasıyla birlikte bu karanlık sırlar kapanmadı. Yıllar boyunca bina hakkında çıkan söylentiler ve korku hikayeleri devam etti. Bugün Saint John's Yetimhanesi harabe bir hal aldı. Yıllarca terk edilmiş olması nedeniyle bina çökmek üzere ama içerisindeki atmosfer hala yaşayan bir kabus gibi. Her şey bunlarla da sınırlı değil. Paranormal araştırmacılar buraya geldiklerinde sıkça açıklanamayan olaylar da rapor etti. Aniden yükselen soğuk hava dalgaları, bilinmeyen varlıkların çıkardığı fısıltılar, geceleri binada yükselen çocuk kahkahaları veya ağlama sesleri, bazı bölgelerde görülen gizemli beyaz silüetler. Bazıları bu yerin gerçekten lanetli olduğuna inanıyor. Karanlık ritüellerin enerjisinin hala burada kaldığını, çocukların ruhlarının huzur bulmadığı söyleniyor.
Goulburn halkına göre Saint John's Yetimhanesi'nin çevresinde dolaşan çocukların ruhları ile ilgili pek çok efsane anlatılır. Gece yarısı binanın penceresinden ışıklar yandığı, içeride çocukların oyun oynadığı görülür. Ama bina aslında kapalıdır. Yağmurlu gecelerde binanın etrafında dolaşanların "Anne beni bırakma" diye sesler duyduğu söylenir. Cesaret testleri yapan gençler içeride bir anda kaçmaya başlar, bir türlü binadan çıkamazlar. Saint John's Yetimhanesi sadece terk edilmiş bir bina değil. O çocukların haykırışlarının, gizli sırların ve susturulmuş acıların yaşayan bir simgesi. Bugün hala orada olan sırlar, çözülemeyen gizemler ve anlatılmayan hikayeler var. Ve en önemlisi, gerçekte ne oldu? Çocukların kayboluşlarının, ölümünün ardında kim ya da ne vardı? Bu soruların cevabı belki de o duvarların içerisinde saklıdır. Ben Berkay Atlas. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.